Ya ilişkiler. Ben hep biriyle denerim, asla olmaz. Biriyle denerim, asla olmaz. Hep denerim, asla olmaz. Asla olmayacak. Bu konuda dediğim tek şey asla. Parantez içinde bu konuda çok siniri bozulmuş bu aralar. <laughs> Hep sonu hüsran.
Vallahi Sabri bu kuponda gelmezse oynarsam bir daha şerefsiz namussuz evladıyım. 25 dakika sonra. Neydi? Arsenal Kayseri alt. Kodu neydi? 451. Tamam yazdım.
Tabii ki de sigara oğlum. Hani ben içmiyorum da. Etrafımdakiler. Oğlum bu son lan, bugünden sonra içmiyorum bak. Bakma öyle ya, ciddiyim. Geliyor mesela. Kanka sigarayı bıraktım, bu sondu. Benim cevap aynen şu. <laughs> Nerede bıraktıysan gidip alalım onu hemen.
Bu aralar uykuya fazla kaptırdım kendimi. Dedim bu sefer sabah erken kalkacağım. Kararlıyım. Sonra yatıyorum. Gözümü bir açıyorum. Saat 12. Öğlen olmuş. Happy Nevşiran. Oy oy. Ama kararlıyım. Kesin.
Scorp'ta da oluyor bak aynısı ha. Post çekiyorum, gönderiyorum. Veya göndermeden önce lan diyorum bu son diyorum, tamam şimdi çekeyim göndereyim diyorum. Beğenmiyorum ondan sonra. Sonra bir daha post çekiyorum mecbur. Böyle böyle en az 4-5 kere sildiğimi bilirim yani ha.
Bu soruya vereceğim tek cevap çikolata ve tatlıdır. Yani hiçbir zaman son olmuyor.
Daha tatlı yemeyeceğim diyorum ama gene yiyorum. Her seferinde bu son diyorum diyorum ama olmuyor. Bak gene yiyorum mesela.
Her gün batağa otururken bugün yenilmeyeceğim, bugün son oynamayacağım deyip hüsranla batıp yenilmem.
Hani şey oluyor ya sokaklarda, piyangocularda falan 1 liralık kazı kazanlar. 1 lira veriyorsun oynuyorsun, 1 lira veriyorsun oynuyorsun. Sonra diyorsun ki bu son, sonra bir bakıyorsun 20 dakika başındasın hala oynuyorsun.
Karakter yoksunu ve ikiyüzlü insanlara gözümdeki değerini artık belirleyip onlara karşı tavrımın ne kadar düşük olduğunu göstermek istediğim halde yardıma ihtiyaç duydukları zaman tekrar yardım etmem. O son yapamıyorum onu, olmuyor.
Kardeşim 10-15 tane küçük tatlılardan yapmış. Ben dedim ki al bir iki tane alayım. Son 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 dedim. Baktım 2 dakika tatlı bitmiş. Bir de kola içerken son son diyorsun. Sonuna kadar hep içiyorum bitene kadar. Kendini kandırıyor.
Benim için bu son deyip de devam ettim. Bu son paket sigaram deyip her seferinde yenisini almam. Ve affetmem deyip her seferinde de affetmem, aynı yanlışa düşmem.
Son içtiğim nargile.
Gerçekten ayrıldık deyip mesela benden örnek biçerse 2015'ten beri her yılın yazını çıkıyoruz, ayrılıyoruz. Bu yılda öyle oldu. Ama umarım ayrılmayız. Çünkü ben artık çok sıkıldım ayrı. Bu sefer sonsuz olsun.
Biz her gün teravih namazına kaçıyoruz, her seferinde bu son diyoruz ama olmuyor işte. <laughs> Sürekli gidiyoruz böyle, devam ediyoruz.
Bu benim için kesinlikle midye. Çünkü her yediğimde bu son diyorum. Ama tabii ki son olmuyor. Bir oturuşta 150 tane yediğimi bile hatırlıyorum ya. Ne diyorsunuz?